Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an İzmit Arkeoloji Müzesi'ndeyiz. Osmanlı mezar başlıkları. O, bildiğiniz gibi Osmanlı döneminde yapılan mezar başlıkları. Adı üstünde Osmanlı. Sonra burada mezar taşları var. Onlar kadınlara ait. Kalbi kavuk denilen bir şeyler var. Şunlar da top deniliyor. Bunlar savaşlarda kullanılan toplar. Şurada görmüş olduğunuz zaten sütun başlıkları. Değil mi? Yani tapınakların girişinde olur ya onlardan. Bunlar hep görmüş olduğunuz gibi kadın heykelleri. Roma dönemine ait, Antik Roma döneminde kıyafetler onlardan. Evet, bu Lyon sütun başlığı, bu hemen yanındaki yapraklı olan Korint dümdüz olanlar da zor. Bunu nereden biliyorum diye söylemiyorum. Daha önce Google'dan izlediyseniz Instagram'dan canlı yayınlarımı oradan görmüşsünüzdür. Fitoslar, çömlekler deniyor. Çömlek gibi bir şey yani. Fitoslar çömlek, taşıma, şarap taşımaya yarayan çömlekler. İsmi fitos ya da amfora deniliyor. Evet, burada bunlar da, şunlar gibi şuradakiler de fitos. Bunlar kadın heykelleri. Detaylı alalım. Kadın heykelleri. Bu layık kadın var üstünde. Ağlayan kadınlar layıksa ama o İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde. Bunların ne olduğunu ben de tam bilmiyorum. Ama şunların Nipke, Elika ve Elfida'nın mezarları var. Elfida Haluk Levent'in şarkısı bu arada. Friz kabartmaları var. Sunaklar zaten ne olduğunu söylemeyeceğim sana. Sunak Tanrı'ya kurban adadığınız tapınakların girişinde bulunan yer. Altar deniliyor.
Burası evet, bu alınlıklar şey girişlerinde mevcut. Alınlıklar. Evet, alınlıklar tapınakların girişinde bulunuyor. Şöyle üstlerinde kabartmalar var. Friz deniyor o kabartmalara. Sütun kaidelerin üzerinde tutturuluyor. Bunlar yine bir sütun başlıkları. Dönemi Roma dönemi. Evet, burada yine bir lahit var. Antik Roma dönemine ait. Milattan sonra 2. yüzyılda Nikomedia, mermer Nikomedia lahiti, yani Kocaeli lahiti. Üstündeki yazılardan anlayacağınız üzere Antik Yunanca. Evet, burada bir lahit. Sarkofagus. Yılın tam çözemedim ben de. Bunu. Şu İyon düzeninde olması olan bir zayıf üstün başlığı ama tam da İyon gibi değil başlığı. İyonlu durumsuz bir şey. Bunun bir ismi vardı, ben tam bilmiyorum ismini. Bunlar da hep lahit. Evet, sonra geçelim. Burada çok güzel bir sütun başlığı var. Roma dönemi mermer sütunlar. Sonra burada Roma ve Bizans mermer sütunları var. Yanında lahitler var. Buralar hep sütunlar var. O tarafta da lahitler var hep. Şu tarafta da lahitler var. Ama alanımız sınır, gezme alanımız sınırlı olduğu için bu taraflara çok girip anlatamıyoruz. Yasak bölge. Şurada şu ne başlık başı yorumlarda yazar mısınız? Bilenler yorumlarda yazabilir mi? Kabartmadakinin ismini. Şuradan yavaş yavaş. Evet, mil taşı ne olduğunu söylemeyeceğim. Yazılarını okursunuz. Çünkü mil taşının ne olduğunu ben de bilmiyorum. Evet, burada sütunlar. Mezar sütunlarına ait parçalar. Evet, burada Roma dönemi mermer mimari parçalar var. Tamam. Gel.
Evet. Üzüm şarap parselleme işlekleri bunlar. Üzümlerin şarapları bildiğiniz gibi parselleme. Tüm başlıkları ve renkler var burada genel olarak. Bir de mezarlar var. Bahçesi bu kadar. Evet, daha fazla anlatabileceğimiz bir şey var mı bahçesinde? Bence yok. Hemen hemen hepsini anlattım zaten bahçenin. Hah. Kaya mezarları olarak adlandırılıyor tümünüz. Muğla'ya giderseniz var. Muğla'da çok var. Tümünüzler kaya kral mezarları. Bunların ne olduğunu anlattım zaten. Bunlar da sütun başlıkları. Şu arkadaşı gördüğünüz zaman iyon olduğunu anlayabilirsiniz. Koç boynuzu gibi. Yapraklıysa Korint, dümdüzse Dor. İçeri geçelim. İçeride devamını çekelim. Evet, yazıyı al. İçeriği de anlattıktan sonra burası bitmiş olur bize. Sonra fotoğraf çekiliriz.
Ulan.
Arkeolojinin sergisi varmış ama şu an açık değil. Arkeoloji olduğunu. Herakles. Herakles Roma tanrı, Yunan tanrısı. Bu kadar önemlisi zaten. Evet, amfora var. Galaktik. Genelde bu tip nereden çıktı lan? Bunların yılı milattan önce 1. ve yüzyılda 1. yüzyıl, hatta sonra 1. yüzyıl, 6. yüzyıllarda da var. Şarap ve zeytin yetiştiriliyordu antik dönemde.
Buraya gelir misin?
Nasıl olur?
Teşekkür.
Evet, burada da arkeolojik eserler var. Arkeolojik kazı bilimi olarak geçiyor. Yani antik dönemlerde bildiğin kazı yapılmış kızlar. Yapılan kızlar. Antik kızlar. Katılıma gerek yok. Aslında hepsi amfora, testi falan. Heykel başları var. Janus bu.
Yani antik paralar ve çeşitli dönemlerde bulunmuş paralar yani. Bak erken, mesela erken Bizans dönemi. Mesela Bitinya, yani Bitinya Krallığı Kocaeli ve çevresi. Bir yıllar para yapılan dönem, arkaik dönemde 640 ila 480 arasında milattan önce. Burada böyle heykeller var. Evet, müzik var. Neyse. Bunlar hep testi parçası kırık. Bunlar zaten amfora, testi, çeşitli şeyler deniyor. Bunlar hep amfora testiler. Burada çapa var. Bitinya Savaşı sırasında, pardon, Nikomedya Savaşı sırasında bulunmuş. Tamam. Bu kadar. Batıklar var, limanlar bulunuyor. Amforalar genellikle batık gemilerde çıkarılıyor denizcilikte. Bak Athena bu, savaşçı tanrıça. Yunan mitolojisinde Zeus'un başından doğduğu söyleniyor. Bir tanesi yardım ediyor ama kimin ismini şu an unuttum.
Tamam. Bitiriyorum.
Bitti. Şimdi maça doğru geçiyoruz. Yahya Kaptan'a Recep Topaloğlu Spor Salonu'na. Orada görüşürüz. Maç videosu da gelecek. Çek. Evet arkadaşlar, şu an hala kaptandayız. Maça doğru gidiyoruz. Buradan bir dümdüz 10 dakika yürüdük mü Recep Topaloğlu, Şehit Recep Topaloğlu'ndayız. Spor salonundayız. Oynanacağı salona geldik. Evet arkadaşlar, şimdi maçın oynanacağı salona geldik. Recep Topaloğlu salonundayız. Birazdan içeri gireceğiz. Cümleler başlat. Haydi bakalım. Ah.
2'de 2 ama 1. Yes! Yes! Hadi bakalım. Yeah! Basket faul. Yeah! Haydi 7-6 öndeyiz. Haydi sen! Yeah!
Yeah!
Mola veren Emlak Konut taraftarı. Faul. Birinci periyot ve ikinci periyot gayet başa baştı. Üçüncü periyottan sonra üçüncü ve dördüncü periyot oyun tamamen lehimize döndü ve 66-90 kazanmayı başardık. Jessica Thomas gayet iyiydi bugün. Serenaz Çidal da iyiydi. Neyse, İzmit'ten size şimdilik veda ediyoruz. İstanbul'da yayın videoyu yükleyeceğim. Hoşçakalın.